Evet, herkese merhaba arkadaşlar. İki Maç Analiz kanalına hoş geldiniz. 30 ve 31 Ağustos yani Salı ve Çarşamba gününden sizler için toplamda 12 maç tahmininde bulunacağım. Bu 12 maçın içerisinden tabii ki maçların en ideal tercihlerini sizlerle paylaşıp bir de sistem kuponlarınıza koyabileceğiniz yüksek oranlı veya tekten alıp değerlendirebileceğiniz yüksek oranlı önerilerde bulunacağız. Bunların hiçbiri kupon değil arkadaşlar. Bunun altını çizerek söylüyorum. Ben kuponlarımı katıl gruplarımda veriyorum. YouTube'da kupon vereceğim zaman zaten hem kapak resminde veya videoda sizlere izah ediyorum vereceğim diye. Onun dışında burada verdiğimiz tamamen yani YouTube'da tahmin ve analiz üzerine paylaşımlarda bulunuyoruz. Katıl grupları hakkında hemen kısaca bilgi paylaşımında bulunmak istiyorum. Arkadaşlar, Yıldız grubumuz var. En üst seviye grubum. Yıldız grubumuza genelde bütçesi iyi olan arkadaşlarımızın tercih ettiği grup. Yıldız grubumuzda düşük mislilik oran veriyoruz. Yıldız taktiğimiz var. Bunu uyguluyoruz arkadaşlar. Yani haftalık kar marjı sağlayarak veya aylık kar marjı sağlayarak ilerliyoruz. Baktığımız zaman Yıldız grubumuza katılan arkadaşlarımız bütün gruplarda yer alabiliyor. Yani alt paket olan NBA ve en alt paket futbol grubunda görebiliyor. Gidişatımızı, mantığımızı, her şeyi burada bu grubumuzda, Yıldız grubumuzda aktarıyoruz. Her zaman söylüyorum, bu grubumuza zaten bütçesi yüksek olan, yani yüksek oynayan arkadaşlarımız genelde tercih ediyor. Şunu da altını çizmek istiyorum. Arkadaşlar, katıl butonu iOS telefonlarda görünmüyor. O yüzden 2 maç analiz 01, çünkü çok soruluyor. O yüzden 2 maç analiz 01 Instagram hesabımdan bizlere ulaşırlarsa katılmak isteyen arkadaşlarımız, ben onlara yardımcı olurum. Yıldız grubumuzda ayrıca arkadaşlar dediğim gibi mislilik oran veriyoruz. Yani 1.50 ile 2 oran arası tamamen Türkiye oranlarına göre, yurt dışı izleyen arkadaşlarımız veya yurt dışı oynayan arkadaşlarımız da tabii ki bu oranlar daha yüksek oluyor. Onun dışında arkadaşlar, yani Yıldız grubumuzda son 14 günü değerlendirecek olursak 14 günde 11 gün başarı sağlamışız. Son dönemlerde performansımızda hem YouTube'da hem katıl gruplarımızda düşüş var ama baktığımız zaman 14 günün öncesindeki sonraki zamandan bahsediyorum arkadaşlar. 5 haftada 3 gün başarısız olmuşuz sadece. Yani Yıldız grubumuzda biz her zaman değişkenlik gösterir. YouTube'da da öyle, katıl gruplarımızda da öyle. Bir hafta %80'ine gideriz, bir hafta %100'e gideriz, bir hafta %50'ye düşer başarı oranımız. Bu şekilde ilerliyoruz ve zaten sezon yeni başladı. İnşallah hep birlikte güzel kazançlara, güzel performanslara burada imza atarız. NBA ve basketbol grubumuz var. Sezonu başlamadı. NBA ve basketbolda arkadaşlar görebileceğiniz Türkiye'de en iyi analiz kanallarından bir tanesiyiz. Çünkü geçtiğimiz sene yaptığımız olağanüstü dünya rekorlarıyla beraber bir başarıya imza attık diyebilirim. İplen çekiyoruz. Daha sezonu başlamadı. Şimdilik kadın ve hazırlık maçları veya milli maçlar üzerine paylaşımlarda bulunuyoruz. Bunu söylerken arkadaşlar şunu da net bir şekilde söyleyeyim. 3 orandan bana 3 gün seri yapan, bak 3 gün seri yapan yılda bir kere çıkar. Ya da 3 ayda bir yapar. Bunu da altını çizmek istiyorum. Biz serilerimizi de, bizim zaten taktiksel tekten meşhur NBA kuponlarımız vardır. 3.55'ler, 4 oranlar, 4.50'ler, 5 oranlar, 2.80'ler, bu şekilde ilerliyoruz hep. Şimdi gelelim arkadaşlar futbol grubuna. En az paket grubumuz. Tek kuponu var. Oynanılabilecek ana kupondur. Onun dışında yanına ekstra kupon veriyoruz. Hafta içleri bir ya da iki tane oluyor. Fikstürün durumuna göre değişiyor tabii ki. Onun dışında arkadaşlar canlı paylaşımları yine ritim aldığımız zaman yapacağız. Yine tekten yüksek oranları, bunlar hep ritim aldığımız zaman serilerle beraber güzel işler yaptıkça biz bu grubumuzda bunları da paylaşıyoruz. Kupon ve analizlerimizi beğenen arkadaşlarımız tabii ki katıl gruplarımıza katılım sağlayabilir. Videomu da arkadaşlar bizim burada verdiğimiz tahminleri beğenen arkadaşlarımız, yaptığımız başarıları beğenen arkadaşlarımız izleyebilir. Biz sanki silah zoruyla izletiyormuşuz gibi veya verdiğimiz her şeyin kesin mutlak geliyor gibi, senet imzalamış gibi bazı arkadaşlarımız bizlerle konuşuyor. Ama başarı olduğu zaman bunların sesi soluğu çıkmıyor. Ben sadece şunu söylüyorum. Evet, hafta sonu gayet başarısızdım. Performans açısından düşüşlüğüm var. Ben bunları da paylaşıyorum toplulukta veya Instagram'da. Paylaşmayıp milyon dolarlık gibi gösteren birçok arkadaşımız var. Ama onlara <laughs> gidip kimse yazmıyor. Gelip burada işini dürüst bir şekilde yapan insanlara öyle yazıp çiziliyor. Tabii küfür, hakaret veya etiket, bana karşı farklı ithamlarda bulunan kişilerin hepsini zaten şu anda 3 arkadaşımıza adli işlem başlattım. Buradan gelen ücreti, tazminatı da herkese düzeltiyorum, herkese forma dağıtarak yapacağım arkadaşlar. 4-5 aya sonuçlanır. Geçtiğimiz sene de aynı muhabbet bir ara olmuştu. Oradan kazanç elde ettikçe ya gruplarımıza veriyoruz ya YouTube'da forma dağıtımında bulunuyoruz. Hediye olarak tabii ki de. Burada hiçbir şeyin garantisi yok. Ben her zaman her videomda söylerim. Hepsi de gelebilir, hepsi de yatabilir. Ama bizim performansımız, biz bu noktalara yaptığımız inanılmaz başarılarla geldik ve halen daha yapıyoruz. 3-4 günlük analizci, tahminci değiliz. Bugünü, 2 günü, 3 günü kötü geçiririz. Ondan sonra bir inanılmaz bir ivme aldığımız zaman, o zaman dediğim gibi yazmayan arkadaşlarımız başarısız olduğumuzda yazıyorlar. Ve ayrıca ben burada kupon vermiyorum. Verdiğim zaman da söylüyorum YouTube'daki videomda. Diyorum kardeşim bugün kupon paylaşacağım. Bu verdiğim mesela 4 maç, 8 maç, bunların hiçbiri kupon değil. Buradan içinden seçip değerlendirme yapabilirsiniz. Katıl gruplarımda ben kendi kuponlarımı veriyorum. Dediğim gibi kupon ve analizlerimizi beğenen arkadaşlarımız da zaten katıl butonu üzerinden aramıza katılım sağlayabilir. Biz vergi ödüyoruz. Giderlerimiz var. Her şeyden önemlisi gece gündüz emek veriyoruz. Onu da altını çizmek istiyorum. O yüzden herkes bir empati yaparsa, duyarlı olursa zaten bizim kitlemiz belli. Böyle arada 3-5 seviyesiz arkadaşlarımız tarafından, ne yazık ki cahil arkadaşlarımız tarafından böyle yazılıp çiziliyor. Ama onlar da kafalarına sıkıntı aldıklarında net bir şekilde burada izah edeyim.
Bu işte her zaman kazanmak olsaydı her verdiğimiz tahmin, ben yeri geliyor ağzımdan kelimesi kelimesine çıkan diyorum ya 3 videodan, bak son 3 videomdan 2 haftayı izle. Bak son 3 videomu izleme, ondan sonraki 2 haftadaki attığım videoları izle. Bak 15 tane tekten yüksek oranlı sizlere öneride bulunmuşum, 12 tanesi başarılı olmuş. Hani nerede? Çoğu kişi yazmıyor değil mi? Ama başarısız olunca bakıyorum isimlerin hepsi farklı. Birçoğu zaten ajan, kanal ajanı. Gelip burada bizim yaptığımız başarıları, izlenmelerimizi düşürmek adına yazıp çiziyorlar. Bunu da altını çiziyorum. İnşallah o verdiğim işlemlerden bir üç arkadaşımızdan birkaçı onlardan çıkar da benim de açıkçası içimin <laughs> yağları erir. Çünkü gerçekten nefret ediyorum. Bu emek hırsızlığıdır. Kendi işini yapıyorsan kendi işini yap. Başka kanallarla işin olmasın. Buradan herkesin emeğine sağlık diyorum. Bizlerle beraber gerçekten dürüst bir şekilde yapan arkadaşlarımıza emeğine sağlık. İnşallah daha çok başarı elde ederler. Hızlıca maçlarımıza geçelim. Baktığımız zaman ilk mücadelemiz Sassuolo Milan. Yani arkadaşlar Milan gerçekten çok güzel bir başlangıç yaptı lige. Burada hızlıca vereceğim tahminleri çünkü video çok uzadı arkadaşlar. Ben burada açıkçası arkadaşlar ilk yarı yüksek orandan, bakın yüksek orandan tekten alabileceğiniz veya sistem kuponlarınıza koyabileceğiniz tercih olarak ilk yarı 1.5 gol üstünü öneriyorum arkadaşlar. Onun dışından ne yapabiliriz? Milan'ın 2 golünü ideal tercih. 2.5 üstü de gelir bu mücadele ama ben Milan'ın 2 golünü alırım. Böyle bir ritim yakalamış, böyle bir form tutan bir takımın tabii ev sahibini de yabana atmamak lazım. Onlar da gerçekten hele kendi evlerinde iyi bir performans sergiliyor. Yani en ideal tercihten de Milan 2 golü alınır. 1.44 oranı var. Aklınıza yatıyorsa değerlendirebilirsiniz. Inter mücadelesiyle devam edelim onlar. Ben her videomda söylüyorum. Inter'i de çok da yakından takip ederim. Geçtiğimiz yılda Inter bize müthiş kazandırmıştır. Verdiğimiz tahmin oranları yüksek seviyede kazandırmışızdır biz de Inter mücadelelerini değerlendirirken. Burada yine arkadaşlar ben Inter'in en az 3 gol. Bakın en az 3 gol Inter'den bekliyorum. Ev sahibi 2.5 gol üstü benim en ideal tercihim olacaktır arkadaşlar. Size abuk bir zubuk bir oran öğreniyorum. Bakın bunu tekten alın. Bunu tekten alın. Ufak miktar atın. İlk yarı 2.5 gol üstü. Bakın 4.56 oranı var. Yurt dışı izleyen arkadaşlar da daha yüksektir. Buna ufaktan atın. Çerezlik atın. İlk yarı 2.5 gol üstü bu mücadele için tekten yüksek oranlı önerim olacaktır. Tabi ideal tercihimiz en az Inter'den 3 gol beklediğimi zaten söylemiştim. Roma Monza <laughs> mücadelesi, yani gerçekten Roma'da bence bu yıla geçtiğimiz sezondan üstüne koya koya daha çok verim sağlayacak olduğu zaman diyebilirim açıkçası. Çünkü geçtiğimiz sezon hani değişkenlik gösteren bir oyunu vardı ama bu yıl bence böyle şampiyonluk adaylarından da olabilir. Tabii şimdiden kestirmek zor ama yine burada arkadaşlar ben Roma tarafından, bakın Roma tarafından yine en az 3 gol bekliyorum yine. Ama maçı 2.5 üstü, bunlar çerez oranlar. Değerlendirmek isteyen arkadaşlarımız değerlendirebilir. Roma kazanır ve 2.5 gol üstü olur. Değerlendirmek isteyen değerlendirebilir. Çerez oran bunlar. İsteyen arkadaşlarımız değerlendirebilir. Ben açıkçası İtalya Ligi'nde şu oynanılacak 3 maç var ya, 3'ü de favori takımların en az 3 gol ve üzerinde atıp kazanacağını düşünüyorum. Yine Roma'nın arkadaşlar 2.5 gol üstüne önereceğim sizlere yüksek orandan. Ama baktığımız zaman maç 2.5 gol üstü, işte Roma kazanır ve 2.5 olur. Bunları siz zaten değerlendirin. Bunlar en ideali. En ideal tercih. Cılız oran. Değerlendirmek isteyen değerlendirsin. Ben biraz daha riske giriyorum. 3 golüne giriyorum Roma'nın. Dediğim gibi en ideal tercihim de bu olacaktır. Geldik Benfica'ya. Hazırladığım bu 4 maç zaten salı gününden arkadaşlar. Gollü bitmesini beklediğim, yüksek oranda gelmesini beklediğim maçlardan. Şimdi Benfica. Arkadaşım PSV Benfica benim takımım. Gerçekten bizlere şu zamana kadar Arsenal, bir de parantez açmak istiyorum. Vermiş olduğumuz tahminlerin hepsi başarılı bir şekilde geldi. Belki bir kere PSV gelmemiş olabilir gol vardan Rangers'la UEFA mücadelesinde. Onun dışında oynamış oldukları ligde ve Avrupa'daki maçların hepsini hemen hemen aldık. Şimdi burada Benfica açısından konuşmak istiyorum. Arkadaşlar yine Benfica 2.5 gol üstü en ideal tercihim. Bakın en ideal tercihim. En az 3 gol bekliyorum. Benfica'dan yüksek orandan da ilk yarı 1.5 gol üstünü sizlere öneriyorum arkadaşlar. Salı gününkü 4 maç tahminim bu şekilde. Aklınıza yatıyorsa buradan bir kombin oluşturabilirsiniz. Hemen geçelim çarşamba gününe. Evet, yine müthiş bir fikstür var arkadaşlar. Salı çarşamba günü bence kazanç sağlatacaktır bizlere. Katıl gruplarımızda da inşallah güzel kazançlar elde ederiz. Burada video analizimiz ve tahminlerimiz de gayet başarılı olacağını düşünüyorum. İnşallah da öyle olur. Hep birlikte kazanırız. Şimdi PSV. Yani demin de söylediğim gibi Benfica karşılaşması için yine PSV'nin arkadaşlar 3 golüne giriyorum. En ideal tercihim PSV 3 gol. Ama 2.5 bir PSV kazanır, 2.5 üstü olur. Maç 2.5 üstü olur. Bunlar zaten idealdir. En ideale çekeceksen oyna kardeşim. Ben bunu zaten tutuyorum. PSV'den 3 gol bekliyorum. Bunu da söylemek istiyorum. Onun dışında yüksek orandan yine ilk yarı. Bakın arkadaşlar, yine ilk yarı 2.5 gol üstü. Yine tekten yüksek oran cılız miktar değerlendirmek isteyen arkadaşlarımız değerlendirsin. İlk yarı 2.5 gol üstü de yüksek oranlı tek tercihimiz olacaktır. Lyon Auxerre mücadelesi, yani arkadaşlar Lyon kendi evinde çok beğeniyorum. O yüzden taraftarı önünde. Burada tabii ki de galibiyete çok daha yakın olan taraf Lyon. Burada 2.5 üstü, yine aynı şeyleri söyleyeceğim. At kardeşim, 2.5 üstü en ideal tercih.
Ama gidip Paris Saint-Germain Monaco mücadelesi 1-1 bitiyor. Ondan sonra biz o maça alt mı diyeceğiz? 0-1 gol falan mı diyeceğiz ya da ne bileyim Paris 2 gol atamaz dediğimiz zaman mı analizci tahminci oluyoruz? Veya işte Bayern Münih mücadelesi 1-1 bitiyor değil mi? Bu maçları tahmin edince maç sonu 0 işte Bayern, bunları deyince mi herhalde? Bunlar tamamen şans kardeşim. Bunlar bu işin içindeki şans kısmı. Bunlara gelip burada çıkıp bir şeyler söyleyip de yani gülünç duruma bazen de düşürmeyin beni yani. Gerçekten gülüyorum. Yani ne diyeceğim? Maçlar gelmedi mi gelmez kardeşim. İşin içinde şansı unutmayalım. Bunu da altını çizerek söylüyorum. Bu işin içinde şans var. Bizler ne kadar iyi tahminci, analizci veya kendim bu mesleğim olsa bile, tamam mı? Bu benim mesleğim zaten ama biz %100'e yine ulaşamayız. Şans var çünkü. Onu altını çizmek istiyorum. Lyon mücadelesi için de arkadaşlar karşılıklı gol vara yöneleceğim. 1.59 oranı var. Tabii ki 2.5 üstü vesaire. Bunlar en idealdir. Çekmek isteyen, değerlendirmek isteyen değerlendirebilir. Ben karşılıklı gol var. En ideal tercihim olacak. Yani demin bu örnekleri verirken arkadaşlar bizler maçı izliyoruz. Zaten atılması gereken şu takım gol atar. Bunları zaten yüksekten biz defalarca yakaladık ama çok anormal sonuçlarda çıkabiliyor. Onu altını çizmek istiyorum. Bunlar bir şanstır. Karambole oynamaktır. Yani sen onu öyle oynadığın zaman karambole oynuyorsun demektir. Altını çizmek istiyorum. Hemen Arsenal'la devam ederim. Arsenal'da ritmi bozmuyoruz kardeşim. <laughs> Arsenal her hafta Arsenal'la oynayıp 1.5 gol üstü yazıyoruz ve her hafta da temiz bir şekilde geliyor. Ben yine arkadaşım geleneğe bozmayacağım. Ev sahibi 1.5 gol üstü bu mücadele için en ideal tercihim olacaktır. Onun dışında ilk yarı 1.5 gol üstü. Tekten sistem kuponlarınıza koyabileceğiniz tercih olsun. Bu da yüksek oranlı önerimiz olsun. Juventus Spezia handikap 1. Juventus en az 2 farkla kazanır. Yani handikap 1. 2 fark ve üzeri. Tek tercihimiz bu yönde olacaktır. Napoli Lecce mücadelesi arkadaşlar. Bu mücadele için evden en az 3 gol bekliyorum Napoli'den. Bu maç yani Napoli gol yağmuru olabilir. O yüzden ev tabii ki 2.5 gol üstü en ideal tercihim olacaktır. Yine zorlayacağım ben. İlk yarı 2.5 gol üstü. Bakın ilk yarı 2.5 gol üstü. Bu mücadelede arkadaşlar tekten yüksek oranlı önerim olacak. İnanılmaz güzel oranlar verdim. Bakın ilk yarı 1.5 üstleri hepsini tekten değerlendirelim. Şimdi gelelim Liverpool mücadelesine. Gol oldu, yağdılar. Yani kusura bakmasın da bizi o kadar çok yatırdı ki lig başladığından beri. Yani burada yine arkadaşım bu maçın 3.5 üstü kaçınılmaz olduğunu düşünüyorum. Tek tercih 3.5 gol üstü en ideal tercihim olacaktır. Gelelim son iki mücadelemize. Marsilya Clermont arkadaşlar. Marsilya kazanır ve 3.5 gol üstü olur. Tabi buna yönelmek yerine Marsilya'nın en az 3 golüne de yönelebilirsiniz arkadaşlar. Ev sahibi 2.5 gol üstüne de daha çok bence ideale çekebilirsiniz. Gerçekten Marsilya son dönemlerdeki oynamış olduğu oyun burada kendi evinde en az 3 gol rahat bulacağını düşünüyorum. Aynı görüşteyseniz değerlendirebilirsiniz. Toulouse Paris Saint-Germain mücadelesi. Arkadaşlar bu mücadele içince sizlere tabii ki oran yok. İlk yarı 1.5 gol üstü yönelebilirsiniz. Paris'ten en az 4 gol beklediğimi de söyleyeyim sizlere. Burada yüksekten deplasman 4.5 gol üstüne de yönelebilirsiniz. Çok daha yüksek riske girerek en az 5-1 yine 4-1 tarzı skor bekliyorum. Bu mücadele için de değerlendirmem bu şekilde olacak. İlk yarı 1.5 üstünde unutmayalım. İdeal tercihimizdir arkadaşlar. 12 maç tahminimiz bu yönde arkadaşlar. İnşallah güzel bir hafta içi geçiririz. Fikstür gayet güzel. Güzel ritim alacağız. Hep birlikte inşallah güzel kazançlar, güzel performansa imza atacağız. Kanalıma beğeni atmayı unutmayalım arkadaşlar. Abone olmayan arkadaşlarımız da abone olurlarsa bizleri mutlu ederler. Herkese bol şans diliyorum.